Dağ şeşkolon cenneti porke Çkaygatsuna sere momoy bamyoki Mekşame dili dati kosiopi Var muxeli yena vari xelare Biastoni sirti meçanişkoni Kata tamni tude duçanişkoni Var muxeli yena vari xelare Avlaskani bine xime gozoto Yoxoskani amot xace gozoto Masi çopino varce mozoto Var muxeli yena vari xelare Çeman dili kebe dale godveri Mogo moşkum gures kvadolodveri Daha vergi yoxa yoxo cedveri Var mı xelisiti var xelare. Burası Bahçetepe Makro İnşaat. Gerçekten burada e, memleketime olan özlemimi kendimce dile getirmeye çalıştım. E, Allah kimseye gurbet e, yaşatmasın. Gerçekten çok zor. Memleketimi özledim, köyümü özledim. Çok mu uzaktasın dersen, hayır, çok uzakta değilim. Fakat e, geçim dünyası, geçinmek zorundayız. Birileri çalışacak, birileri yiyecek. Ve e, Allahu Teala bize çalışmayı nasip gördü. Biz de çalışıp e, çoluk çocuğumuza ekmek kazanmaya çalışıyoruz. Bayramımız yok, iznimiz yok. Hiçbir şekilde hiçbir yere gidemiyoruz. Kule vinç operatörüyüm ben.
Burada gerçekten e, tüm Karadenizlere, Kuzayca Köyü, Rize Pazar Kuzayca Köyü halkına ve bizi tabii ki bizi sevenlere sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Her ne olursa olsun Kuzayca Köyü bizim e, köyümüz, bizim vatanımız, bizim e, karnımızı doyurduğumuz yerimiz. Emin olun şu durumda kimse olmak istemez. Babamı kaybettim. Yani köye gidesim yok, özlemim çok. Yani e, atasız bir köyü, bir memleketi, emin olun e, ayaklarım götürmüyor yani beni oraya. Allah'a emanet olun. Acizane kendi e, özlemimi, kendi e, sıkıntımı dile getirdim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah yar ve yardımcınız olsun.